Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet değerli dinleyenlerimiz. Çanakkale Savaşı'nda yazılmış mektuplar Osmanlıca ikinci mektubumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu mektubumuz bir şehit annesinin mektubu olacaktır arkadaşlar. Bir önceki mektubumuzda olduğu gibi arkadaşlar yine aynı şekilde böyle kesik kesik, parça parça, kelime kelime okumaya çalışacağım ki siz de ibareden görün ve en son arkadaşlar bunun orijinalini size vereceğiz arkadaşlar. Ve direkt olarak mektubumuza geçelim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir şehit annesinin mektubu. Burada arkadaşlar zaten Osmanlıca derslerimiz oluyor. Oradan girebilirsiniz arkadaşlar. Orada okutucu harflerini nasıl okuttuğunu hepsini tafsilatıyla görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Huzuru alilerine. Arkadaşlar huzur derken sizin huzur yani makamınıza, buradaki ali derken arkadaşlar yüce manasıdır. Yüce huzurunuza, yüce makamınıza. Evet. Kumandan beyefendi. Yani kumandana şimdi şu anda komutan diyoruz arkadaşlar. Kumandan beyefendi. Evvela arzı ihtiramat eylerim. İhtiramat nedir arkadaşlar? Hürmet eylerim demektir yani. Binaen aleyh. Binaen aleyh arkadaşlar bundan dolayı, bundan ötürü manasını veriyoruz. Oğlum Ömer Onbaşı'nın şehit olduğuna dair mektubunuzu Kemal-i Tazim ile aldım. Kemal-i Tazim ne demektir arkadaşlar? Kemal-i Tazim, yüce, kemal, yüce, yani yüce şeyle, hürmetle aldım. Tazim hürmet demektir. Yüce hürmet ile aldım. Tekrar ve tekrar okudum. Ve pek çok sevindim. Sevindim ki şehit validesi oldum. Allah yakın vakitte zat-ı alinizi sevindirsin. Yani kendinizi sevindirsin demektir. Büyük teşekkürler ederim. Cenabı Allah zat-ı alinizden yani kendinizden razı olsun. Oğlum Ömer'imin şefaatine nail olmanızı acizane olarak Cenab-ı Hak'tan yani Allah'tan dua etmekte kusur etmeyeceğime emin olunuz. Arkadaşlar bakın ne kadar güzel bir teslimiyet değil mi? Yani ince düşünelim birazdan. Ne kadar büyük bir teslimiyet. Oğlu şehit olmuş.
Komutanına mektup yazıyor. Beni böyle bir şeyle sevindirdi, yani ben mutlu ettiniz, şehit annesi oldum diyerek teşekkür ediyor. Bu nedir? Bu teslimiyettir işte. Yani gerçekten biz deriz ki mesela ben de yazarım. Yani ben de derim. Hayır, bu büyük iş. Bunu yazmak büyük iş. Bunu yapmak büyük iş. Büyük mesele. Yani şu anda çocuklarımıza sabah namazına kaldıramayan anneler. Dinliyorsanız bu videoyu iyi dinleyin. Sabah namazına kaldıramayan anneler. Bak şehit oldu diye komutanına mektup yazıyor. Bizim bir teyzemiz vardı. Sabah namazına çocuğunu kaldır dediğimizde, söylediğimizde teyzemiz, yaşlı bir teyzemiz, biz dedik ya elleme uyusun. Ama bir iş olduğunda falan hemen çocuğunu kaldırırdı. Niye? İşe gidecek, para kazanacak. Para kazanacak. Evlatlarımızı hayır üzere harcayalım. Buradaki harcama lafzını yanlış anlamayın. Feda edelim arkadaşlar. Feda edelim. Allah rızası için feda etmek bu annemizin yaptığı gibidir. Ellerinden öperim. Böyle yapanların bütün hepsinin ellerinden öperim. Evet arkadaşlar. <clears throat> Emin olunuz dedik. Zat-ı aliniz gibi, yani kendiniz gibi gayyur. Gayyur ne demektir? Çok gayretli demektir arkadaşlar. Gayyur ve fedakar. Kendisinden bir şey verebilen, fedakar. Kumandalardan, yani kumandanlarda, kumandan yani komutanları arkadaşlar. Allah din ve devlete, vatan ve milletimize bağışlasın demektir. Var olunuz efendim diyor. Bakın belki de kendisinden yaşça küçük komutan ama annemizin üslubuna bakınız. O şu an sevinç içinde. Neyin sevincinde? Makamın sevincinde. Şehit annesi makamı sevincinde. Evet. Mektubumuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Lakin şu diğer sayfada da yazmış olduğu yerleri söyleyecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burada da burada arkadaşlar fi 4, yani fi 4 teşrin evvel 331. Ne demektir? Arkadaşlar teşrin fi evvel, teşrin evvel Ekim ayı demektir arkadaşlar. Yani 4 Ekim 331'de yazılmıştır mektup. İzmir vilayeti dahilinde Bayındır kazasına Merbut Hamidiye karyesinde, köyünde yani Şehit Ömer Onbaşı'nın validesi Habibe annemiz yazmıştır arkadaşlar. Habibe annemiz, Rabbim kabrini pür nur eylesin. Allah senden razı olsun ki böyle bir şeyi yazdın. Şimdi inanıyorum ki bunu okuyan, bunu dinleyen annelerimiz bundan sonraki evlat düşüncesindeki yetiştirme düşüncesi değişir.
Duamız budur arkadaşlar. En son şey verelim. Orijinal mektubumuzu verelim. Evet arkadaşlar, bu da en son orijinal mektubumuzdur. Yani biz mektuplarımızı orijinal halini sunuyoruz. Bunu bir yerden uydurmadığımızın delili olsun ve kastı olsun diye arkadaşlar. Elimden geldiği kadar zaten biliyorsunuz ki ibare vermeye çalışıyorum. Bu şekilde size takdim ettik arkadaşlar. Bilgisayar hattını almamızın nedeni daha da güzel okuyabilmeniz için, yeni başlayanlar için arkadaşlar. Bunun için böyle aldık diyerek bu mektubumuzu tamamlamış bulunmaktayız. Bir dahaki mektubumuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l-Fatiha.